Selam arkadaşlar, TYT denemesinin ikinci serisiyle karşınızdayım. Aynı uyarıyı tekrarlıyorum. Önce soruyu durdurun, çözmeye çalışın, daha sonra çözümü izleyin. Evet, ilk sorumuz yatay düzlemde durmakta olan M kütleli bir cisme önce F sonra 2F kuvveti uygulanıyormuş. Cisim her iki durumda da harekete geçmediğine göre. Evet, bakın bu kelime çok önemli. Uyguladığın kuvvet cismi harekete geçirmiyorsa cisme statik sürtünme etki ediyordur. Statik sürtünme. Statik sürtünme demek cismin hareketini engelleyen, yani statik sürtünme kuvveti sayesinde cisim hareket edemiyor. Ama statik sürtünmenin o barajını geçersek cisim hareket etmeye başlar. Yine sürtünme kuvveti etki eder. Ona da kinetik sürtünme diyorduk. Statik sürtünmenin en önemli özelliği bir cisme uyguladığın kuvvet cismin hareket etmesini engelliyorsa, yani harekete geçiremiyorsa buradaki gibi sürtünme kuvveti uyguladığın kuvvet kadardır. Yani önce F sonra 2F uyguladın, hareket etmedim, o zaman sürtünme kuvveti F ve 2F olarak etki etti. İkinci soru, silindir şeklindeki bir cismi ortasından kesip iki parçaya ayırıyorum. Yani ben bunu buradan keserek iki parçaya ayırıyorum. Hem bunun ağırlığını azaltıyorum hem de yüksekliğini azaltıyorum. Hangileri yanlıştır demiş. Yere uyguladığı basınç azalır. Basınç denilen şey katı basıncı. Cismin ağırlığının taban alanına oranı. Tabanını değiştirmeden ağırlığını azalttığım için evet basınç azalır. Yere uyguladığı basınç kuvveti. Buna hiç bakmama gerek yok. Basınç kuvveti zemine etki yapan dik etki yani ağırlığıydı. Azalır. Öz kütle. Maddelerin hacimlerini ya da kütlelerini bölerek öz kütlelerini değiştiremeyiz. Yani bu her zaman sabit. Düzgün bir şekil, şeklin düzgün olduğunu soru söylüyor ve H yüksekliğinden yani tam ortasından kesersen hacmi de yarıya inecek. Dayanıklılık yarıya iner demiş. Kesinlikle yanlış bilgi çünkü dayanıklılık 1 bölü H ile orantılı, yani yükseklikle ters orantılı. Ortadan kesersek cismin dayanıklılığı iki katına çıkar. Evet, yine bir elektrik devre sorusu, üst tarafında neyin ne olduğunu açıklayıp aşağıdaki önermelerle hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. Şimdi önermeleri tek tek soru üzerinde yapıp silerek devam edeceğiz. Evet, yalnız bir nolu anahtar kapatılırsa, şimdi ilk durumda akım gelip şuraya kadar geliyor. Yoluna böyle devam ediyor. Birleşip geçiyordu. Yani bütün lambalar yanıyordu. Şimdi ben burada yalnız bir nolu lambayı, anahtarı kapatırsam, yani şunu kapatırsam, buradan çıkan akım artık X'e uğramak zorunda değil.
Çünkü akım boş teli tercih ediyordu. Ama buraya geldiğinde bir kısmı yukarı, bir kısmı sağa geçerek gider. Yani biri kapattığımda X lambasının söndüğünü söyleyebilirim. 1 bu 2 noluyu kapat dedi. Güzel. 1 burada 1'in yanında bir de 2'yi kapatalım. 2'yi de kapattığımızda, yani şurası da kapanırsa, evet, akım yine boş tel olarak buradan geçer. Ama artık buraya geldiğinde dümdüz devam edebileceği bir yola sahip. Üstteki ve alttaki lambaya gitmeye ihtiyacı yok. Aşağıya gelir ve devresini tamamlar. Bir üreticinin artı kutbundan çıkan akım muhakkak eksi kutbuna bağlanmaya çalışır. Bağlanmadığı sürece devrede lamba asla yanmaz. Yani lambanın üzerinden akım geçiyor olması o lambanın yandığı anlamına gelmiyor. O gidip eksiye bağlanacak. 1 ve 2 olan anahtarları kapatırsak, evet, yalnızca bir lamba ışık verir. Evet, o da hatta bu lamba ışık verir. İkinci maddemiz de doğru. Yalnız iki anahtarı kapatılırsa, kapatalım. Yalnız 2'yi kapatırsak, bu soru tarzı çok kolay ve rahattır. Direkt çizerek yapabilirsiniz. Yalnız 2'yi kapatırsak akım gelir. Şurada, şuraya geldiğinde tekrar tercih edecek. Yukarısı var, aşağısı var. Dirençli buralar. Niye oradan gitsin ki? Bomboş telden devam eder ve gider. X lambasının parlaklığı artar. Şimdi o zaman akım geliyor. X'ten geçip yanındaki boş lambadan bağlanıp gidiyor. Yani direkt şu hale geliyor. Bir tane X var. Bir tane boş lamba var. Böyle devam ediyor. O zaman bir de bunun ilk halini bir kontrol edelim. İlk halinde ise geliyor. Sonra burada ikiye ayrılıyor. Sonra onlar tekrar birleşiyor. Yani geliyor. İkiye ayrılıyor. Sonra tekrar bir lamba üzerinde birleşip yoluna devam ediyor. Buranın eşdeğer direnci 2R kadarken buranın eşdeğer direnci 2,5, yani 5 bölü 2R. Devrenin eşdeğer direnci artarsa V eşittir I çarpı R'den devrenin eşdeğer direnci artarsa akımı azalır, yani parlaklığı azalır. O zaman bu devrenin ilk hali yani 5 bölü 2R, bu devrenin son hali yani 2R. Ben bunu kontrol ettiğim zaman eşdeğer dirençteki değişime göre parlaklığın arttığını söyleyebilirim. Evet, bir araç K noktasından M noktasına gitmeye çalışıyormuş ve 240 metre kadarlık yolu varmış. Şimdi doğrusal yolda K noktasından aracın 20 metre bölü saniye hızla geçtiğini, 20 metre bölü saniye hızla geçtiğini ama hızlanıp ya da yavaşladığını söylemiyor. Bu eylemin 10 saniyede gerçekleştiğini söylüyor. Bu araç sabit hızla gitseydi alabileceği yol x eşittir yol çarpı zamandan, yani şuraya da 10 yazarsak 200 metre yol almalıydı ama gitmesi gereken yol 240 metre, yani 20 ile yoluna devam ederse bu yolu tamamlayamaz. Yani bu aracın zaten yavaşlama şansı Yok. Zaten şu anki hızı bile yetmiyor. Sabit hızlı gitse alacağı yol 200 metre, gitmesi gereken 240. Yani bu aracın kesinlikle yolun herhangi bir esnasında hızlanmış olması gerekli. Evet, güzel bir soru. Kaldırma kuvvetinin genel özelliğini soran bir soru. Bir cismi bir kaba attığımda aşağıya doğru ağırlığı, yukarıya doğru kaldırma kuvveti etki eder. Her cisim kendisine etki eden kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırır. Kaldırma kuvvetinin tanımı bir cismin yer değiştirdiği sıvı kütlesine eşittir. Yani ben K'ya attığımda kaptaki sıvıdan yer değiştirdiği miktar, yani şu, o cisme etki eden kaldırma kuvveti, yani cismin kendi ağırlığına eşittir. Taşma düzeyine kadar dolu bu kaptaki K cismine bırakılıyor ve sistem dengede kalıyormuş. Taşan sıvının ağırlığını ölçen bir araştırmacı. A araştırmacı buradaki taşan sıvıyı ölçtü. Yani cismin ağırlığını biliyor artık. Cismin ağırlığını biliyorsa doğal olarak kaldırma kuvvetini de biliyor. O zaman cismin ağırlığını biliyor. Kaldırma kuvvetini biliyor. Cismin öz kütlesi. Bakın bu tip sorularda şu hataları yapmayın. İçerideki sıvı su mu, başka bir sıvı mı bilmiyorum. Buranın ağırlığını biliyorsam hacmini hesaplayabilmem için içerideki sıvının öz kütlesini bilmeye ihtiyacım var. Bir cismin öz kütlesini bilmem için kütlesinin hacmine oranını bilmeliyim. Ben cismin ağırlığını biliyorum, kütlesini değil. Yani G eşittir M çarpı G. Eğer soruda G'yi bildiğimizi bize söylemiyorsa, ben cismin ağırlığını biliyor olsam bile, bunu bilsek bile G'yi biz 10 alıyoruz. 9.8 küsürlük bir değeri var. Soruda bana sen bunu biliyorsun demiyorsa, ben G'yi bilsem bile büyük G'yi, küçük G'yi bilmediğim için kütleyi hesaplayamazdım. O yüzden bunun cevabı 1 ve 2. Evet, güzel bir optik sorusu. Burada mavi, magenta gibi renkler verilmiş. O zaman ben mavi ve magenta varsa buradaki kullanılan kaynakların hangi renkte olduğunu bulabilirim. Yani kaynaklardan bir tanesinin rengi maviymiş. Diğer kaynağın öyle bir rengi oluyormuş ki rengi magenta yapıyor. O zaman diğer kaynakta, onu da kendi rengiyle yazalım, kırmızı. Yani kırmızı olmadığı sürece mavi ile birleştirip o rengi elde edemem. Şimdi K2 kaynağından çıkan ışınlar perdeye geliyor. K1 kaynağından çıkan ışınlar perdeye geliyor. O yüzden mesela ben şöyle çizsem, bunu renkli olarak çizsem, K1'den çıkan ışınlar engele çarptıktan sonra şu bölgeye gelerek içerideki kısma hiç ışık veremezken buraları maviyle aydınlatıyordur diyebilirim. K2'den çıkan ışınlar, yani şunlar, Şu bölgeye gelerek, şu bölgeye, bu bölgeye hiç kırmızı ulaştırmadan şuralara kırmızıları gönderiyordur diyebilirim. Şimdi kontrol ettiğimde şu aradaki kısma sadece K1 kaynağından, yani mavi ışık kaynağından, üst tarafa ise iki kaynaktan da ışık geliyor. Hemen biz bunların kendi renklerini yazalım. K1 kaynağının rengi maviymiş. Bunun soruyla bir alakası olmasa bile bu ayrıntılı çözümü yapıyorum ki renklerle ilgili bir soru gördüğünde de herhangi bir hata yapmayın. Şuraya da kırmızı dedik. Mavi renkli bölgenin büyümesi için, yani şu alanın arada kalanın, yani K1'in yaptığının değil K2'nin o aradaki yaptığının değişmesi lazım. Yani o zaman ben K1 kaynağını hareket ettirirsem aslında mavi ışık kaynağı K1 olmasına rağmen şu bölgeyi değiştiremiyorum. Yani o zaman ben aslında K2'yi yaklaştırıp daha yukarı gitmesini ya da uzaklaştırıp daha aşağı gitmesini sağlayabilirim. Yani bu durumda yapmam gereken ilk şey K2 olan kırmızıyı yaklaştırıp daha büyük bir alana gitmesini sağlayarak maviyi arttırmak. Yani K2 kaynağını bu tarafa götürmeliyim. En basit ve en düz mantık, perdeyi uzaklaştırabilirim. Perde uzaklaşmalı ya da perde için baktığında bu tarafa gitmeli. Ama ben illa K1 kaynağıyla da işlem yapmak istiyorsam o zaman K1'in o tam gölge olan, hiç ışık gitmeyen bölgedeki etkinliğini küçültmek için K1 kaynağını da bu tarafa doğru hareket ettirebilirim. Aynı şekilde engel için engelin yaptığı etkinin azalması lazım. Yani tam gölgenin etkisinin azalması lazım ki mavi çok olsun. O zaman engel kaynağa ne kadar yaklaşırsa o kadar çok ışığı keser. O zaman engel için de sağ tarafa doğru gitmeliyi söyleyebilirim. Şimdi o zaman bunlardan hangisidir diye soruyor. Hangisi tek başına yeterlidir diye soruyor. Yalnız engeli tek başına götürdüğümüz zaman burada engel hareket ettiğinde K1 kaynağındaki değerle K2 kaynağındaki değer aynı oranda değişeceği için bunu kıyaslayamam. O yüzden burada engelin yaptığı etkiyi direkt eliyorum. Şimdi ok yönü, yani bu tarafa doğru giden K2 kaynağı ya da perde olmalı. K2 kaynağı ya da perde diyorum. Evet, bir ısı sıcaklık sorusu. Arabasını bir süre otoparkta bırakan sürücü bir süre sonra döndüğünde kapı kolunun kaportaya göre daha düşük sıcaklıkta olduğunu fark ediyor. Şimdi normal şartlarda aynı ortamda bulunan cisimlerin sıcaklıkları birbirine eşittir. Fakat belirli bir süre beklediğinizde ısı iletim katsayısı ya da öz ısı değerlerinden dolayı bazı maddelerin hissedilen sıcaklıkları ya da elinize temas eden sıcaklıkları daha farklı olacak. Yani en basit örneği saunaya gittiğinizde içerideki her yerin sıcaklığı 70-80 derecelerdeyken tahta kısma temas ettiğinizde canınız yanmazken herhangi bir çivi ya da bir metal olan bir yere denk gelirseniz aynı sıcaklıkta o canınızı çok yakacaktır. Bu onun ısı iletkenlik katsayısıyla ya da öz ısısıyla ilgili.
Şimdi kapı kolunun soğuk, kaportanın sıcak olduğunu, yani kapı kolunun aslında daha büyük etki verdiğini, genleşme katsayısının büyük olduğunu ya da kapı kolunun öz ısısının büyük olduğunu yorumlayabilirim. Şimdi şıklara bakalım. Kapı kolunun öz ısısı kaportadakinden büyüktür. Evet, kapı kolunun öz ısısı kaportadan büyük ki daha çok ısı kaybederek ısı alışverişini sağlamış. Kapı kolunun öz ısısı kaportadakinden küçük. O zaman kaportanın daha soğuk hissedilmesi lazımdı. Eledik. Kapı kolunun ısı iletim katsayısının kaportanınkinden küçük olması. Şimdi ısı iletim katsayısı ısı alıp verebilme yeteneği. Kapı kolu daha çok ısı kaybetmiş ki, yani daha yetenekli ki soğuk sıcaklığını daha düşük derece olarak hissettim. O yüzden bu maddede yanlıştır diyoruz.